Gözüm kara kalmadı yara oldum rengarenk.
Sevgili izleyicilerimiz, bayan giyim deyince akla gelen Viyana'da ilk isimlerden bir tanesi Diamant Damen Mode. Senefelder Gasse 8 numarada 10. Viyana'da ve biz yine bu hafta buradayız. Yine yanımızda Şükran Hanım var. Şükran Hanım, malum Viyana'da genç giyimde büyük beden bulmak bir hayli zor. Diamant Damen Mode bu sorunu çözdü, değil mi?
Evet, bu sezon genç büyük beden bayanlar için 44'ten 60 bedene kadar birçok kıyafeti getirdik.
Her modelin ayrı büyük bedenleri de var.
Evet, etekten tutun kaplara kadar, pantolondan tutun gömleklere kadar her model var.
Peki yaklaşan Anneler Günü var. Anneler Günü'nde Diamant Damen Mode bir kampanya yapıyor mu?
Yarından itibaren Anneler Günü'ne kadar bütün kıyafetlerde %20 indirim olacak.
Annesini seven herkes Diamant Damen Mode'ye gelsin.
Evet, şıklı adresi Diamant, herkesi buraya bekliyoruz.
Evet. Bir de şöyle kısaca hemen ürünlerimiz neler var onlardan bahsedelim. Birçok bayan giyim üzerine her şey var ama ön plana çıkan neler var onlardan kısaca bahsedelim.
En çok aslında bilinmeyen olarak boyunluklarımız var. Mesela çok kişi bilmiyor. Onun dışında kolluklarımız var, cüzdanlarımız var, eşarplarımız var, onun dışında body'ler var.
Birçok marka da var değil mi?
Birçok ürünü, öncü markaları buraya getiriyoruz zaten. Puana, Kayra, Armine, birçok öncü marka burada.
Gelin görün mağazamız diyorsunuz.
Tabii.
10. Viyana, Senefelder Gasse 8 numarada. Pazarın hemen altında Gudrunstrasse ile 10. Viyana pazarın tam ortasında Diamant Damen Mode sizleri bekliyor. Gelin Anneler Günü kampanyasını kaçırmayın diyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Gözüm kara kalmadı yara oldum rengarenk. Bazen her şey sararıp solar.